Film yapım yönetiminde sinemada çekim tekniklerinin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Ee, tekrar edeyim, bu konu önemli. Bir sonraki sunum da önemli. Yani sinemada çekim tekniklerini üç ayrı sunumda inceledik. Sonrasında işte kamera hareketleri, açıları vesaire var. Yani sinemada film, sinema için film çekimi demek bu yani. Bunları e, iyi e, izlemenizi, iyi öğrenmenizi, iyi araştırmanızı başka kaynaklardan da şiddetle tavsiye ederim. Sağda e, büyük yönetmen, teknik kusursuz yönetmen Stanley Kubrick'in e, Gözü Tamamen Kapalı filmi var. Belki biliyorsunuzdur, biraz komplo teorisi e, ama işte e, Kubrick'in bu filmi çektiği için e, bizzat bu tarikat tarafından öldürüldüğü e, diye bir teori, e, komplo teorisi dolaşıyor. Doğruluk payı olabilir. Hatta bildiğim kadarıyla bu film Kubrick'in ölmesinden ya da öldürülmesinden sonra öğrencileri, yardımcıları tarafından kurgulanıyor. Ve o kurgu esnasında çekilen daha ağır sahnelerin yok edildiği bilgisinde işte sistemde dolaşıyor. Her neyse, gözü tamamen kapalı, kamera hareketleri, açıları, anlatım dili anlamında e, izlemenizi tavsiye ederim.
Evet.
Devam ediyoruz. Sinemada tekniği. Bunu tekrar hızlıca söyleyeyim. Sinemada teknik ikiye ayrılıyordu. Kompozisyon teknikleri ve kompozisyon kuralları. Kompozisyon kurallarını e, inceledik. E, iki, iki önceki sunumda. Kompozisyon tekniklerinde işte çekim teknikleri, kamera hareketleri, planlar, açılar, aks çizgisi yüz seksen derece kuralı şeklinde ayrılıyor. Yani sinemada filminizi şu mavi e, gördüğünüz e, bacaklara göre, kırılımlara göre yapıyorsunuz. Biz şimdi bu e, şeyde, e, bu sunumda bu çekim tekniklerini inceliyoruz. Devam ediyoruz. Yani e, devamında totalde sinemada çekim teknikleri bu kadar bir geniş yapı. Merak etmeyin, gözünüzü korkutmasın. E, bir takım altın kurallar var. O kuralları öğrendikten sonra bunları zaten kendiliğinden uyguluyorsunuz. Çekim teknikleri dediğimiz bunlar. Devam edelim. Bakış açısı tekniklerine bakalım. Birinci göz. Şimdi filmdeki bir karakterin gördüğü şeyi seyircinin de görmesidir. Birinci göz o demek. Yani filmdeki bir karakterin gördüğü şeyi e, seyircinin de görmesidir. Bu durum seyirci ile karakter arasında duygusal bir bağı güçlendirir. Yani şu filmde, Jaws filminde, işte tekrar izleyelim. Evet, şimdi Jaws'ın gözünden, köpek balığının gözünden insanları göreceğiz. Evet, şu an insanları görüyor Jaws. Evet, görüyor.
Yani oyundaki karakter, şey oyun diyorum, filmdeki karakter Jaws, e, Jaws şeyi görüyor, denizin altından e, insanları görüyor. O, yani insanların gözünden görülmesi. Tekrar gösteriyorum. Bakın şimdi insanlar deniz yüzeyinde oynuyorlar. Jaws şimdi alttan görecek bunları. Evet, bu. Bu işte. Evet. Netliği bozma, bayılma. Netliği bozma, bayılma tekniği de birinci gözden çekim türüdür. Karakter bilincini kaybederken <clears throat> izleyicinin gördüğü dünyanın da netliği kademeli olarak bozulur. Netliği bozma, bayılma tekniği karakter genellikle bayıltacak kadar güçlü bir darbe aldığında, uykuya dalarken veya uyuşturucu verildiğinde vesaire kullanılır. Sanıyorum şu filmde var. Evet, şimdi vuracak şeye. Evet. Şimdi izleyelim. Evet, vurdu. Netlik bozuldu. Karakter düştü ve şimdi netlik bozuluyor. Hop. Bayıldı. İşte bu. Bu. Yani şu filmdeki. Şuradaki. Silahlı birinci göz. Karakter yüzünün önünde bıçak, silah, ok, her neyse bir şey taşır. Bu nesne kadrajda bir karaktere dönüşür. Şimdi şu filmden izleyelim. Evet. Öldüren Hatıralar. Hitchcock'un bildiğim kadarıyla. Silahı görüyor musunuz? Silah burada karakteri takip ediyor. Bu da bir karakter oldu. Bir oyuncu oldu silah. Bu. Bunun elinde bıçak olur, ok olur, başka bir kesici, delici, öldürücü alet olur. Budur. Evet, bu. Bu da filmlerde, filmlerde sık sık kullanılan yöntemlerden birinci göz. Nesne fırlatılan cisim birinci gözü. Bir nesnenin bakış açısından yapılan çekimdir. Örneğin bir bilgisayar, telefon, çay, kahve otomatı vesaire. Film içinde oyuncu bu nesneye doğru gidip etkileşime geçtiğinde seyirci bunu özgün bir bakış açısıyla görür. Fırlatılan cisim birinci gözü ise ok, kurşun gibi fırlatılmış bir nesneyi e, hedefine kadar takip eder. Bu teknik izleyicinin fırlatılan cismi ve etkilerini gözlemlemesini sağlar. Mesela işte burada para uçuyor. Saatler sonra filminde para uçuyor. Şimdi paranın e, parayı takip edeceğiz filmde. Devam etsin. Evet, parayı görüyoruz. Paranın gözüyle görüyoruz aslında bu düşme anlarını filan. Nesnenin daha doğrusu. Evet, bu. Şimdi burada da e, fırlatılan cisim, yani bu bir e, herhangi bir obje olur, bir kurşun olur, başka bir şey olur. Mesela bu e, benim en sevdiğim filmlerden bir tanesi Nikita. Nikita'da kurşuna dikkat edin. Hop. Bakın takip etti. İşte bu.
Gördünüz mü? Yani şu kısım. Evet. Evet. Kurşun gidiyor ve darmadağın ediyor ortalığı. Bu. Bir nesne buydu. Nesne birinci gözü. Nesnenin birinci gözüyle bakıyorduk. Bu da fırlatılan cismin gözüyle bakıyoruz. Yıkılan duvar. Şimdi tiyatro ile ilgilenen oyuncu olanlar bilirler. Tiyatroda e, konservatuar oyunculuk eğitimlerinde ilk öğretilen şey, işte tiyatroda üç duvar vardır. Dördüncü duvar sanaldır. O sanal duvar da seyircidir der. İşte bu o. Eğer özel bir tercih yoksa ya da ilgili filmin tarzı değilse filmdeki oyuncular kameraya bakmazlar ve seyirciyle konuşmazlar. Yani sinema içinde konuşacak olursak e, sinemada da seyirci aslında kameraya, yani seyircinin bizzat objektifi kamera, e, aman objektif, kameranın objektifi seyirci aslında. Çünkü ona baktığınızda seyirciye bakmış oluyorsunuz. E, sinemadaki dördüncü duvarda o kameranın objektifi, mercek. E, seyirci tarafından bu sinemasal evren, sinemanın kendi evreni içinde aksiyon gelişir. Seyirci tarafından bu sinemasal evren, yani ayrı bir dünya, yaşam izlenir. Bu sinemasal evren seyirciyle direkt etkileşime geçmez. Yıkılan duvar bir oyuncunun kameraya dönüp seyirciyle konuşmaya başlamasıdır. Bu terim tiyatro terimidir. Tiyatroda reelde üç duvar vardır. Dördüncü duvar seyircidir söyledim. Normalde bu hayali dördüncü duvar filmdeki karakterlerle seyirciyi birbirinden ayıran duvardır. Duvar yıkıldığında hikayenin gerçekliğiyle seyircinin gerçekliği iç içe geçer. Seyirci belki de irkilir ya da irite olur. Keşke dönmeseydi de denebilir ya da irite olur, daha da bir kendi hikayesiyle birleştirir. Şimdi bu önemli bir şeydir. Tiyatroda bazen bunun suyu çıkarılır. Yani tamam, bir e, serimci, anlatımcı vardır. E, işte olayı anlatır, seyirciye dönerek anlatır, anlatır, anlatır. Seyirci ondan hikayenin özetini diyelim ki duyar ve dönüp tekrar o büyülü alanda hikayeyi izler. Yani tiyatro sahnesindeki hikayeyi izler. Genellikle oyuncu e, seyirciyle göz göze gelmez eğer özel bir tercih yoksa. E, bu da bir empati sempati meselesi var. Neyse, detaya girmeyeyim çok fazla. O tiyatro ayrı bir kulvar. Burada da aynı şey oluyor. E, yani mesela burada işte filmi izleyelim. Sıkı Dostlar çok önemli bir filmdir bu. İzlemeyen izlesin lütfen. Mesela burada işte tanık, e, sanık pardon, konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. E, sonra işte büyük oyuncu Robert De Niro kendi evreni içinde gerçekleşiyor değil mi? Kendi evreni içinde. Orada bir mahkeme salonunda işte konuşuluyor, konuşuluyor. Şimdi birazdan bir şok durumu yaşanacak. Evet, döndü. Oyuncu kameraya döndü. Yani seyirciye döndü.
Seyirciye döndü ve geliyor. Seyirciye e, hani özetle mevzuyu anlatıyor. Anlatıyor, anlatıyor. Burada bir kırılma var. Yani burada bir yık, bir duvarı yıkıyor. Bir anda seyirciyi o mahkeme salonuna sokuyor. Bir anda. Ee, burada seyirci belki de irkiliyor, belki de irite oluyor. Onu bilmiyoruz. Ama e, böyle bir yıkılan duvar tekniği var. Ve hani doğru kullanıldığında gerçekten etkili oluyor. Röntgenci. Röntgenleme hissi veren çekimdir. Hikayenin filmdeki bir karakterin gözlemlenmesi yerine gözetlenmesi, yanlış yazılmış ama gözetlenmesi, gözlemlenmesi değil, tırnak içinde gözlemlenmesi, e, filmdeki karakteri röntgenliyormuş gibi hissettirmektir. Bu çekimde çerçeve bir dürbün, kapı aralığı, perde arkası veya arasından bakıyormuş gibi bir hissettirilerek çekilir. Şart olmamakla beraber omuz kamerası ile çekildiğinde gerilim dozu artabilir. Gizem, korku ya da daha çok dedektiflik filmlerinde kullanılır. Örneğin e, Mavi Kadife filminde bakın burada çok hani şey ne derler göze soka soka bir gözetleme var. Dolabın arkasından, dolabın panjurlu kapısının arkasından e, orada işte banyodan çıkmış oyuncuyu gözetliyor. Evet, bu şekilde bayağı bir gözlemlendiği, e, gözetlendiği daha doğrusu gözetlendiği hissiyatını veriyorsunuz. Zaten oyuncu da hissediyor gözetlendiğini. Zaten gösteriyor da. Yine burada da Açık Pencere, bu da önemli, zamanın bin dokuz yüz elli dört yapımı zaten önemli filmlerinden. Bakın adam zaten işi gücü yok. Ee, hani fiziki koşulları sebebiyle komşularını sürekli gözetliyor. Böyle. İşte yan komşular ne yapıyor falan filan. Komşularının hani ne yaptıkları tamam önemli ama hani jestleri, mimikleri, duyguları filan çok da önemli değil. Önemli olan gözetleyen kişinin ne yaptığı. Ama bir gözetleme hissi var. Bu da sıklıkla kullanılıyor. Dediğim gibi işte, e, gerilim filmlerinde özellikle psikolojik filmlerde filan çok kullanılır. Kaş, maske. Kaş, görüş alanı daraltıldığında görülebilecek şeyleri göstermek için ekranın belli bir kısmının karartılması şeklinde yapılan çekimdir. Karakterin bir dürbünden ya da anahtar deliğinden bakması şeklinde çekilebilir. Örneğin şuradan bakalım. Truman Show, bu, bu filmi izleyin lütfen. Yani bu, e, sadece komik bir, e, şey değil, e, film değil. Aynı zamanda büyük bir sistem eleştirisidir. E, Kendi halimizi de görebiliriz burada. Örneğin bakın şu kenarları görüyor musunuz? Şimdi kenarlar giderek bakın. Dur şimdi. Evet, bakın kenarlar hafif hafif kararıyor. Görüyor musunuz? Odaklanıyor. Oyuncu ya da oradaki ortadaki kişiye odaklanıyor ama kenarlar hafif hafif kararıyor. Görüyor musunuz? Yani kaşınızı kısarak baktığınızı düşünün. O efekt. Anlamları var. Yani niye böyle? Bakın. Görüyor musunuz? Kenarlar hafif, çok çaktırılmadan kararıyor. Evet, hızlı ilerleyelim. Yine görüyor musunuz? Bakın kenarlar. Evet, burada giderek daha da bir daralıyor. Evet, bu. Yani kenarlardan hafif, e, işte dürbünden, kapı deliğinden, bir, ne bileyim böyle bir delikten bakıyormuş hissi yaratılır. Maske ise kaşa fazlaca benziyor. Aradaki tek fark kaş karartılmış bir alanken, şuradaki karartılmış bir alanken maske bir şekle veya bir biçime sahip olabilir. Örneğin gizli bir kameradan bakarken kamera ekranını çerçeveleyen objektifin yuvarlak kenarlarını gösterebilir. Kaş yapılmış olan bir renk ve biçime sahip olacağından maske olarak da adlandırılır. Yani şimdi burada hafif bir karartı, yani şekli şemali pek belli olmayan bir karartı köşelerden, ama burada izleyelim. Bakın, bakın sistematik ve bir şekille daraltıldı, gördünüz mü? Bir oval şeklini aldı burada. Karartıldı. İki karakteri ön plana çıkardı ve şurada daraldı, görüyor musunuz? Bakın köşeler çok belli, çok net. Çok net. Ayrıca bir hani e, kovboy filmlerinde ya da ne bileyim savaş filmlerinde filan da görürsünüz. Böyle dürbünden gözetler. O da bir maskedir. Onu buldum mu hatırlamıyorum ama çok zor. Yani bu filmlerde ilgili sahneleri bulup çıkarmak filan bayağı bir vakit alıcı bir şey. Bakın bir yuvarlak içine aldı Michelle Pfeiffer'ı. Evet, hala devam ediyor. Çünkü bu iki kişi önemli. Bu diğer alandaki e, gelişmeler çok da önemsiz. E, önemsiz demeyelim de çok, yani bunlara göre önemli değil o kadar. Çünkü işte bir süre sonra bir aşk filizlenecek filan burada. Bu. Paravan. Bir tür filtreme bir çekimidir. E, filtreleme çekimidir. Bir sahneyi mozaikli cam, jaluzi, perde, su, ateş, e, ateş alevi, tüllü bir nesne, kafesli bir nesne, duman, aşırı ısının yarattığı bir dalgalanma, yatak cibinliği, boğumlanmış cam, mazgal, su dolu bardak ya da herhangi bir e, herhangi bir e, arkasında görüntü çekilebilen saydam bir nesnenin arkasından görülmesi şeklinde çekilir.
Bu tip nesnelerin tamamı için paravan tanımlaması kullanılıyor. Paravanlar bir sahnenin karakterin duygularını ve ruh halini yansıtmaya yardımcıdır. Bu işte bu e, severim bu böyle kafa da rahatlatır. Kasaba filmleri olur. Çok sakindir, sıcaktır. Böyle sakin sakin ilerler. Bir asfalt görüntüsü vardır. Böyle buğulu şeyler çıkar aşırı güneşten falan. Onun arkasına ya araç ya bir araba ya bir kişiyi görüntüler falan. Bir buğulu atmosfer yaratır. Paravan kullanır. Mesela buradaki filmde de ne oluyor? İşte şu alevler birazdan büyüyecek ve paravan etkisi yapacak. Yani şurada karakteri kapatıp belli ki e, geçiş e, yapacak. Bu geçişler konusunda, kurgu konusunda işleyeceğiz ayrıca. Bakın devam ediyor. Evet. Evet, şimdi geliyor. Ateş yanıyor. Zaten doğal bir filtreme. Kamerayı biraz daha alta itiyor. Tabii bilgisayar yardımı da olabilir burada. Sıkıntı değil. Ama kamerayı biraz daha alt açı yapıp alevi alevle arka görüntüyü, fonu e, perdeliyor ve paravan görevi görerek işte böyle bir geçiş sağlıyor. Hop, hemen arkasından zaten geçiş oldu. Başka sahneye geçildi. Yansıma. Gizem ve felsefik hisler yaratan yansıma tekniği oldukça ilgi çekicidir. Olanı, dünyayı olduğu gibi değil de herhangi bir görüntü yansıması olarak gösterir. Kısa süreli de olsa gerçekliğin bozulmuş halidir. Aynalarda, parlak nesnelerde, T V ekranında, suda, el aynasında, araba dikiz aynasında, göz içinde gibi değişik nesnelerin içinde gösterilebilir. Özel bir çekim tekniğidir. Yani mesela işte e, Şangaylı Kadın filminde izleyelim bakalım. Evet, böyle bir yani çok hani biraz kör göze parmak şeklinde yansımalar yapmış. Hani etki yaratır. Daha çok teatraldir bunlar. Yani bu tip görüntüler e, bilmiyorum günümüz filmlerinde kullanılır mı emin değilim. Kullanılabilir belki bir sahnede filan. E, ama hani çok kör göze parmak, çok teatral e, şeklinde, çok model çekimi gibi gözükse de yani mevzu bu şekilde şeklinde. Tabii asıl yani bu tip şeylerde kullanılıyor. Mesela o efsane filmlerden Kieślowski'nin Üç Renk Mavi'de. Bakın şimdi e, kocasının ölüm haberini e, alacak oyuncumuz ve doktorun göz e, evet şimdi doktorun gözdeki yansımasını görüyor musunuz? Bu işte daha çok bu şekilde kullanılıyor.
Evet, bu. Tabii sadece gözle kullanılmıyor. Ama hani ana kullanım. Şu üstteki biraz çok kör göze parmak dediğim gibi. Daha çok teatral ama yani bu tip böyle işte araba dikiz aynası, e, insan gözü, hayvan gözü vesaire şeklinde kullanılıyor. Geçit. Geçit, var olan gerçek bir duruma, olaya bir tür aygıt aracılığıyla bakmaktır. Bir haberin televizyondan öğrenilmesi, filmdeki bir karakterin kendisiyle direkt ya da endirekt bir olayı, örneğin güvenlik kamerası monitörlerinden izlemesi gibi örnekler sayılabilir. Genellikle şok etkisi yaratır veya gidişatın seyrini değiştirir. Örneğin Truman Show buna çok e, iyi bir örnektir aslında. İlgili sahneyi pek bulamadım ama mesela e, işte burada e, Truman ne yapıyor? Aslında bir e, kameralarla izlenen sanal bir dünya içinde yaşıyor. Kendisini sonunda işte böyle ekranlardan görüyor ve sürekli kendisi de izleniyor bu şekilde. Tamam, bu sahne değil. Biraz tembellik ettim, kabul ediyorum o sahneyi bulmakta ama hani bunun birçok örneği var. Örneğin atıyorum işte e, çocuğunun öldüğünü televizyon haberlerinden görmesi ve o şoku yaşaması veya işte yapılan bir soygunu güvenlik kameralarından izlemesi falan gibi örnekler sayılabilir. Gölge. Bir aksiyonu dolaylı yoldan göstermenin etkili yollarından biridir, özgündür. Ayrıca birinin öldürülmesi, tecavüz edilmesi gibi gösterilmesi istenmeyen sorunlu sahnelerin çekiminin yanı sıra gizem, karakteri gizleme, korku verme gibi durumlarda izlenmeyi yumuşatmada kullanılır. Mesela burada işte e, bu M filmi, hani sinema ile ilgileniyorsanız izleyin, bin dokuz yüz otuz bir yapımı, e, sinemada bir mihenk taşıdır. Mesela tekrar izleyelim. Bakın burada çocuk işte şuradaki ilana, bu ilan da vurgulanıyor. Ne yazdığını hatırlamıyorum ama evet, burada bir gizemli kişi geliyor, fötr şapkalı ve çocukla konuşuyor. Ne konuştuğunu filan hatırlamıyorum ama evet, bu görüntüyü yumuşatıyor. Belki de buradaki kişiye gizem katıyor filan. Siluet. Siluet ters ışıkta çekilmesiyle elde edilir. Bu fotoğrafçılıktan bilirsiniz bunu. Ee, güneşi ya da ışığı tam karşınıza alıp modeli de, model modeli ışığın ışıkla kamera arasına yerleştirdiğinizde ışık ters geldiği için bu şekilde bir silüet görüntü oluşur.
Siluet görüntü oluşur. Yani yüzünü, mimiklerini falan göremezsiniz, duygularını göremezsiniz ama harika bir görüntü oluşur. Budur yani. E, mimiklerin ve vücut dokularının gözükmediği karakterde silüet olarak gözükür. Böyle bir görüntü karakterin bulunduğu mekanla kontrast yaratır. E, bu çekim bir dışa vurumdur. Hali pür meyal-, meyalinin dışa vurumudur. Romantizm, gizem veya maskeleme işlevi görür. İşte burada da Kill Bill e, filminde işte bir sahne, kısa bir sahne ama böyle bir sahne var. Böyle silüet halinde işte Uma Thurman'ın şeyi, e, dövüşü öğrendiği sahnenin gösterimi. Çok da estetik bir görüntü. Bu. Evet, şimdi ikinci sunum da bitti. Kamera e, hareket aslında yanlış yazmışız buraya. Çekim teknikleri üç ile devam edeceğiz. Burada yanlış belirtilmiş bu. Çekim teknikleri üç olacak bu. E, kaynakçalara çok teşekkür ediyorum. E, burada e, film yapım yönetimi ile ilgili e, diğer sunumlar var. İzlemenizi tavsiye ediyorum. E, çekim teknikleri ile ilgili bir sonraki sunumda, son sunumda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.